Ah ah. Kediler köpekler ana olmasın.
Yap birer acı kahve içek.
Yapın. Oğlum.
Hayırdır baba?
Otur şöyle de konuşak biraz.
Olur konuşalım. Ama ne olur gene Sinem deme baba.
Ne diyeceğimi size mi soracağım?
Doğru, haklısın, kusura bakma.
Senin şu iş meselesi. İşi mi bıraktıysan?
Öyle gerekti.
Yani bir işi yok şimdi. İşsizsen.
Yani tam yok ama bulurum bir iş.
Bulma. İşmiş bulma. Böyle iyi. İşsiz kal. Hep böyle kal.
Nasıl anlamadım.
Evde oturmaktan canım sıkıldı. Kalk çıkak. Esma!
Ha, ne var?
Kahveler kalsın. Biz Ali ile biraz dışarı çıkacak.
Hayırdır inşallah.
Hayırdır, hayır.
Ya anne ya.
Ay efendim. Tamam. Baba şu çantayı al al.
Seni bırakmayacağım anneciğim. Ben Rakun'um, bırakmayacağım.
Oo, tamam. Tamam.
Rakun, rakun. Rakun'um ben. Ben bir maymunum.
Para, pul, mal, mülk. Binlerce dönüm arazi. Allah'a şükür hepsi var. Yani kaç bin baş sığır var bu Maho dahil. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Bütün bunlar niye o? Niye? Sen el alemin ağız kokusunu çekesin diye. Yanımda mı götüreceğim bunları ben? Yani eninde sonunda her şey siyah kalmayacak.
O ne biçim söz baba? Allah gecinden versin. Ama ben sizin işlerden anlamam. O yüzden müsaade et, ben kendi işimi yapayım.
Başında patron varsa o iş kendi işi sayılmaz. İki çift lafa bakar. Ya apar topar atarlar seni ya sen basar gidersin. Neyse bir ajans mı? Ne? Kur kendi işini. Halasını kur. Ben alkaydayım. Babay alkayda.
Allah razı olsun baba. Arkamda olduğunu bilmek bile bana yetiyor. Sağ olasın.
Peki kendin ya, hadi bakalım.
Anne, ne zaman döneceksin?
Bir tanem.
Pazar akşamı.
Temelli döndün sanmıştım.
Okul işini ne yaptın sen kızım? Hı? O iş halloldu mu?
Ne okulu?
Asaletin ve eğitimin merkezi Londra'da güzel bir okul. Hem de senin için.
Nasıl yani? Londra seninle mi yaşayacağım ben anne?
Olabilir bir tanem yani. İhtimal dahilinde ama okulun bittiği zaman bakacağız. Daha bir şey yok ortada.
Peki babam ne olacak?
Babanla da konuşacağız. Yani ayrıca bunları konuşmak için daha çok erken bir tanem. Hiçbir şeye karar vermiş değiliz. Yemeğini hadi.
Benim babam asla izin vermez. Şimdiden söyleyeyim, haberin olsun.
<laughs> Niye izin vermiyormuş? Ne karışıyor o?
Hem sen anneni özlemedin mi? Hı? Onunla birlikte olmak istemez misin?
İsterim ama babamla birlikte.
Mehmetcan, tamam. Baba ne yapıyorsunuz ya?
Bu çocuk aşiret kültürüyle mi büyüsün istiyorsun sen ha?
Yok artık. Anne abarttıkça abartıyorsun sen ya.
Hiç abartmadım. Tahsilini Londra'da yapması istikbali açısından çok çok önemli efendim.
Aman! Londra, Londra, Londra. Londra bir halt olsa ben orada kalırdım, buralara dönmezdim.
Babacığım, çocuğun istikbali açısından konuşuyoruz bunu.
Hep istikbal, istikbal, istikbal. Peki, bu küçücük çocuğun mutluluğu ne olacak?
Yemek hazır. Hadi kalkın televizyon başından.
Baktığımız mı var sanki?
Ana iştahım yok benim be.
Şş, kalk hadi kalk kalk. Ayıptır, anayı o kadar hazırlamış, kalk. Bir tabak fazla koymuşsan kim yiyecek?
Alışkanlık işte. Memurcan'ı düşünmüşüm.
Abi öyle böyle değil ya. Gelip işi kurtarmazsan var ya ben de işimden olacağım.
Ha. Ben siz iki elinizle bir sapı doğrultamadınız yani.
Abi bizde 10 tane el olsa yine doğrultamayacağız. Oğlum sana çok ihtiyacım var ya. Ya nazlanma, gelip işe gir demiyorum ki ben sana. Yalnızca bir gece yardım edeceksin, o kadar.
İyi tamam. Mehmetcan da yok zaten, biraz kafam dağılır. Yalnız tam yemek saatinde geldin. Gir içeri bir şeyler yiyelim.
Abi boş ver, ben sana orada ısmarlarım şirkette. Hadi gidelim hadi.
Olmaz öyle şey oğlum. Anam gönül koyar, gir. Lan gir. Ana, Bülent de bizde yiyecek.
Bülent, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin yavrum.
Nasılsın anacığım?
Ah, bak, gel otur. Kısmetine gelmişsin.
Ya ben Ali'yi alıp kaçacaktım ama.
Ataş almaya mı geldin oğlum? Otur şöyle geç.
Agayı duydu oğlum. Vur işte. Anacığım.
Çok acayip kokuyormuş ha.
Aldın değil mi bütün kitaplarını babandan? Bak ondan sonra azar işitiyorsun öğretmeninden ha.
Ya bak aldım, hepsi çantamda.
İyi hadi yat. Gir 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 gir.
Anne.
İngiltere çok mu uzak?
Yani uçakla 3 saat.
Babamın evi arabayla 15 dakika ama. Demek ki çok uzakmış. Ben zırt pırt uçağa mı ineceğim babamı görmek için?
Bir tanem, daha ortada bir şey yok ki. Konuşuruz sonra bunları. Sen şimdi bunları boş ver de. Sen beni ne kadar özledin onu söyle.
Çok.
Ne kadar çok, ona göre vereceğim cezanı.
Bu kadar.
O zaman kalk kenara.
Aa, bu cezam bu mu? Evet.
Bu gece benimle uyuyacaksın. Bakalım sığışabilecek miyiz? Deneyelim bakalım.
Anne bak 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 nerede bak?
Bakayım o Toto'ya nerede? Bakayım.
Ya anne ya.
Ya sığamadık iki kişi koskocaman yatağa ya. Sen ne ara bu kadar büyüdün Cancan?
Ya sen daha fazla şişmanlamışsın. Bak burada daha ya çok yer var daha çok.
Ya ben ne kadar oldu gideli ya? Ben seni uzun zamandır gıdıklamıyorum galiba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.